Divanı erzelime gözlerin şen deyince, kanatlanır kuşlarım vahdetin şevkiyle. Zindanlar gelişinle aşkı gülşen olunca, yeniden ayaklanır bezmi elest şan ile. Teni cambaz göğsüme yaslayınca harını, gönlümün havzasında tutuşur duygularım. Ekşi elma tadıyla damağa abvarınca, razı olur üryanım ataşına dağ ile. Diyarı firaktan dönüşün tez olunca, karbanı rah misali saçılır gönül hanem. İlm ile dun sözlerin duayla buluşunca, ezalarım em bulur yüzündeki mim ile. Şavkının gölgesi örtsün şems afakımı, ger sinemde okları cevşeni kamerinle. Bir tutku ki ezelden hür yaşatır bu aşkı, kırar gam zincirini gözündeki fer ile. Çağır meleklerini, toplansın yüce divan, ameli defterime yazsınlar vebalini. Kim demiş ki hür aşkın cihanlık sınırı var? Alemleri aşarım sana, sana olan aşk ile.